Bilmiyorum.
Bilgisayar. Çıkartayım ben de bilgisayarı.
Gel çıkart hadi. Allah.
Biz SAF 2023'te şöyle bir ödül aldık. Hem birincilik hem en mükemmel takım ödülünü aldık. Bunu da ekipçe tasarladığımız bir sualtı aracıyla yaptık. Bunu tamamen kendimiz tasarladık. Hani yeri geldiğinde kendi aramızda toparlayıp yaptık birçok parçasını. Bu aracımız işte orada verilen görevleri yerine getirdi. Sualtı temizlik ve çemberden geçme olmak üzere bunu en iyi skorlarla gerçekleştirdi. Ondan da aldığımız en yüksek skorlarla birincilik ödülüne layık görüldük. Aynı zamanda jüri tarafından da en mükemmel takım ödülüne layık görüldük. Bu iki ödül aldık. Bundan sonraki öncelikli hedefimiz Teknofest 2024 İnsansız Sualtı Sistemleri Yarışması. Ona çok sıkı bir şekilde hazırlanıyoruz. Tabii ki destek her zaman lazım bizim için. Destek olduğu sürece çok daha iyi hazırlanabiliriz. Aynı zamanda da farklı uluslararası yarışmalarda yine ülkemizi temsil etmek istiyoruz.
Bu araç su altında insansız aramalar için, su altındaki daha önce ulaşılmamış noktalara bu araç istediği gibi gidebilir. Oralarda araştırma yapılabilir. Su altının keşfini kolaylaştırabilir. Evet, biz bu projeyi tamamen bir öğrenci grubu olarak beraber yaptık. Kendi imkanlarımızla yaptık. Uluslararası yarışmalara katılarak ülkemizin adını ve takımımızın adını daha ileri seviyelere taşımak istiyoruz.
Komandaları.
Və Flytech adlı növbəti kateqoriyamız üzrə qalib komanda Bakının Aviator komandasını dəvət edirik.
Buyurun uşaqlar səhnəyə.
Tahir müəllimdən rica edəcəyik ki, onları xüsusi olaraq medallarla təltif etsin.